Yaşamın temeli. Her şey biyolojiyle başlıyor.
Birincisi aşktır, ikincisi de şudur. Hani merak. Edebiyat dediğimiz temel bilim. Temel bilim olmazsa diğer bilimler olamaz zaten.
İniyorsun, otobüs durağının orada aşağı doğru iniyorsun. Orası çok güzel manzaralı.
Ticarete yönelebilirler, kendilerini geliştirip akademisyen olabilirler. Sonra laboratuvarlarda çalışabilirler. Formasyon alıp öğretmen olabilirler, gümrükte çalışabilirler, gıda sektöründe çalışabilirler. Yani çok fazla çalışma alanı var.